AK Parti Bursa Teşkilatı'nda seçim heyecanı sürüyor sevgili izleyiciler. Bugün Sönmez Medya Genel Müdürü Burak Özgün'ü ziyaret eden AK Parti Bursa Milletvekili aday adayları Cüneyt Dizdar ve Setenay Yüksel Olguner, Bursa'nın Ankara'daki ağırlığını artırmak için yola çıktıklarını dile getirdi.
AK Parti Bursa Milletvekili aday adayları seçim çalışmalarını yoğunlaştırdı. Teşkilatlarla da bir araya gelen aday adaylarından Cüneyt Dizdar, Sönmez Medya Genel Müdürü Burak Özgün'ü ziyaretinde iddialı olduğunu dile getirdi.
Bursa'da, Ankara'da ve dernek başkanlarımızla bu istişareler sonucu aday adaylığımızı açıkladık. Eksik olmasın, aday adaylığımız sürecinde bize destek olan birçok kurum oldu, dernekler oldu, başkanlarımız oldu. Onların hepsine sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Şimdi zorlu bir süreç başladı.
Kadın aday adaylarından Setenay Yüksel Olguner de Bursa'nın sesini Ankara'da daha fazla duyurmak için yola çıktığını dile getirdi.
Kentsel dönüşüm ve sağlık konuları özellikle. Çünkü ben Sağlık Komisyonu'nda yer aldım partide çalışırken. Bir şekilde o konuya kanalize olmuş hissediyorum kendimi. Daha vakıf oldum. Bu iki konu benim için önemli. Ama tabii meclise çıkan kadınlar genelde kadınlarla ilgili konuları da ihmal ediyorlar. O konuda son yaşananlarla birlikte herkesin daha farklı baktığına inanıyorum artık. Yani daha hassas olacağını düşünüyorum. Bunların hepsini taşımak istiyoruz oraya AK Parti çatısı altında.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Şubat ayı olağan meclis toplantısının ikinci oturumu bugün yapıldı.